Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Saru. Bugün Midtown Madness'a, yani nostalji oyunlarında yeni bir oyuna daha hoş geldiniz. İnşallah, inşallah ses uçuk değildir. Çünkü ben de uçuk şu an kulağıma gelen ses gerçekten. Şu an duyuyoruz, sağır oluyoruz duyarken. Buradan kısacağım o yüzden. Bunu fullüyor herhalde, anlamadım. Evet, sesle ilgili biraz sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Umarım e, düzgün bir şekilde şu an olmuştur. Yani olmadıysa da sıkıntı değil. Ne seçelim? Mustang seçebiliriz. Panoz seçemiyoruz. Aa, bu da mı kapalı ya? O zaman Ford Mustang seçelim. Tamam. Üf, beyaz değil.
Time for a little lapping on the shores of Lake Michigan. Pedestrians, beware.
Aa, süreli mi bu? Hmm. Okey. Yavaş yavaş kral. <laughs> What are you doing diyor. Oha. Oğlum özlemişim lan. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Efsane oyun, yemin ediyorum efsane oyun ya. Allah. Fizikler çok kötü. Oradan dönmeme gerek yokmuş bu arada. Onu fark ettim. Ne bileyim ben. Üf. Ya oğlum bak, ben burada Aslan Burcu çok pis devreye girecek ama ya araba yarışında bir tık iyiyim biliyor musun? Allah. <laughs> Hayır, yetişemeyeceğim.
Final checkpoint.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ben zaten süreli yarış istemiyordum ben. Normal yarış arıyordum ben. Cruise yok, o gezme. Blitz checkpoint. No river. Al. Bu olsun.
A word to the wise, you can't always trust that arrow.
<laughs> Bu bölümde sanırım yandaki Allah kahverengi Cadillac'ı izlersek sanırım daha iyi oluyordu diye hatırlıyorum. Sanki. O yüzden bunu takip edelim.
Sağa döneceğiz burada. Yavaş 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 yavaş. Abi o nasıl bir fizik ya? Cadillac abim de çarptı. Polis abim de. Allah kral yavaş. Sakin ol. Önce bir sakin ol. Merdivenden atlayacağız mı? Bir tane daha. Sol sağ. Sol sağ. Sol. Allah Allah. O ne oğlum? Okey. İleride bir checkpoint var. Sonra finish mi? Ha, iki checkpoint var. Okey. No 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 no. Kral yapma. Aa, araba iyi. <laughs> Bağırma lan. Buradan önce ayva yedik. Ayva yedik.
Hell, now go for the finish!
Hmm, gideriz. Kimse gelmiyor daha ya. Her türlü bizde. Her tertemiz bizde. Bak şimdi bak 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 bak.
Congratulations!
He?
You've just unlocked the city bus.
Ya. City Bus'ı açtım dedi. Ee, ha? Windows, exit Windows. Race menu. Restart. Next race. Herhalde bu. <laughs> Okey. Bura açılmıyor. Üçünü de oynamam mı lazım acaba? Dur bakalım. Dur bakalım. Tamam, araba değiştirelim. Panoz olsun. Kırmızı var mı? Uş.
It's high noon in the Windy City. Get ready to head downtown for a showdown.
Aa! No no no. E, işte bütün tuşlara basıyorum şu an. Ay, Allah. Yine geri vitesi taktık orada. Korna yok herhalde. Allah. Kral yavaş. Bir şey diyeceğim. Bu kaç yılın oyunu? Dönmüyor bu araba. Mustang dönüyordu. <laughs> Bağırmayın oğlum ya. Korna vardır ya. Bir de şu an <laughs> Allah. Oğlum azıcık dokunuyorum. Azıcık dokunuyorum. Yemin ediyorum sana. Ben dokunmuyorum bile.
Fren de çok çalıştığını söyleyemem. Ve fark attık en azından.
Pal, now go for the finish!
Bir sonrakinden döneceğiz. Nice. Burada polis ne arıyor anasını bitişin önünde? Çekilin lan.
Congratulations! You just earned the right to run the next round of races.
Ha, bak yenisi açıldı dedi. Okey. İki tane oynamak gerekiyor. Tamam. Freeway diye dur. Onu ne yapayım? Bir tane de Vosvos oynayalım. Aa, bucu olsun.
Get ready for some exciting speed on the expressway and some daring dashes through downtown.
Bu arabanın hızı aynı mı acaba? Sanmıyorum. Sakin. Sakin. Sa yavaş olun ya. Pardon. Pardon. Al, al, Allah. Oh, oh, oh.
Penalty, your race is done.
Pardon.
Hey, a friendly word of advice. Don't forget to buckle up.
Manyak mısınız lan? Oğlum kafayı mı yediniz? Yuh. Ha, birinden yırttık. Bir şey diyeceğim. Şuradan gitsene. Bunlar deli oğlum. Kendine bunu yapan bize neler yapmaz. Niye önüme kırdı? Abi kodlayacağınız A I'ya da... <laughs> Ya oğlum şimdi doksan dokuz yılının artık iki bin doksan altı mı kaç yılının oyununa iki bin yirmi üçte laf ettim daha demin. <laughs> Allah. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum. Aa, içinden geçti. Ee, patlayacağız birazdan. Polis arabası bizi mahvedecek bence. Hayır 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 hayır. Abi. Hah. Sıkıştım sandım ya. Polis arabası bize yetişirse öldük bu arada. Vardı. Bir öldük. <laughs>
Place your hands on your head.
Bence bu araba uygun değil. Bence. Bence Mustang'imizden... Üf. Bu da güzelmiş.
Hey, a friendly word of advice. Don't forget to buckle up.
Tamam. Evet, arabaların hızı aynı değil büyük ihtimalle.
Şimdi hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Ağzımı açmayacağım. Allah oğlum. Lan ne oluyor lan? Yapma yapma. Yapma. Aha. Okey. Acelemiz yok. O yüzden sıkıntı da yok. Sakin. Güzelce dön abi. Bir saniye geçebilir miyim? Bak bunun canı da yüksek. Hmm. Okey okey. Allah. Kamyonetlerin de büyük ihtimalle canı yüksek ama hızı düşük. Okey. Üf. Ne oldu lan? Ufaktan sallanıyoruz. Buradan sağa döneceğiz. Çok iyi. Oh. Okey. Sana bir şey değil mi? Çok iyi. Yolu takip et. Oğlum çok, çok tuhaf dönüyor. Heh, tamam. Ana yoldayız. Sakin. O ne lan, önümde araba spawn olup gitti. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Patlayacağız en ufak darbeyi. Ee, hiç hoş değil. Çarpma. Geç. Sıkıntı yok. Oğlum. Kafana tükürdü. Hmm. Üflemelik canım kaldı büyük ihtimalle. Aa!
Final checkpoint.
Psikopata bak. Ee, so sağ. Evet. Fren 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 fren.
Damage penalty.
Abi.
Your race is done.
<laughs> Ya. Tamam. Tamam. Başka gerek yok. <laughs> Ben de cırt cırt mı? Loop the loop. Gece karlı. No.
The Little Loop. O da çok basit. Bir tane de Cadillac oynayalım bir tane. Gold. Ee, çok beğenemedim <laughs> açıkçası o rengi. Bu güzel. Okey. Bir tane de turlu oynayalım.
Get ready for some subterranean travel. Let's see just how low you need to go to win.
Aa, çok iyi ya. Aa bak bunun dönüşleri daha şey. Dur evladım. E, kam kamyonet ağzıma tükürdü. Sese bak. Okey. Turlu yarışlarda trafik yok. Çünkü kapalı alanlarda. Okey. Tek tur atıp bırakacağım bu arada. Niye buradan gidemiyoruz? Sanırım bu yüzden. <laughs> Checkpoint bütün alanda değil mi? Öyle. Evet. Peki. Trafik de yok. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Üf. Tık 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 dönmek zorunda kalıyor. Fazla hızlı gidiyoruz. Ve yeşilli olan kimse ona yetişemiyorum şu an. Allah. Kafana. Hmm. Tamam arkadaşlar. Yeterli. <laughs> Böylelikle bir nostalji oyunumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Midtown Madness oynadık. Aklımda birkaç tane daha oyun var ama onları birazcık daha ileri ertelemek istiyorum. Çünkü birkaç tane araya oyun ekleyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.